Herkese selam arkadaşlar. Bugün 19 Ekim 2021 Çarşamba. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili herhangi bir haber yok. Sayın Bakan'ın dediği gibi Aralık'ın ilk haftası açıklamayı yapacaklar. Ocak'ta da yürürlüğe girecekler. Haber bu. Kimlerin yararlanıp yararlanamayacağı konusunda ise Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararı bekleniyor. Bunu bekleyeceğiz. Teşekkür ediyorum. Şu an sizlere 19 Aralık 1918'de Fransızlar tarafından işgal edilen Hatay'ın Dörtyol ilçesinde yine Fransız Kalkınma Ajansı'nın katkılarıyla yapılan devlet hastanesinden sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nı dinliyoruz şu anda. Oraya çevir, çevir şuraya.
Sosyal medya mecralarında da ülkemizin ve vatandaşlarımızın
Evet. Dezenformasyon yasası yürürlükte diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Bildiğiniz üzere benim dezenformasyonla, mezarformasyonla işim olmaz. Ben yaşadıklarımı anlatırım. Şu anda da yaşadıklarımı anlatacağım. Sayın Cumhurbaşkanı Avrupa'ya gitmek isteyenlere acıyormuş. Sayın Cumhurbaşkanım, bize de biraz acıyın, burada ülkede kalanlara. Evet, bu topraklarda, ülkede çalışma şartlarından dolayı bu duruma düştüm. Ve bu bir dezenformasyon değil, gerçeğin ta kendisidir. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'nin çalışma şartlarından dolayı bu hale düştüm. Zamanı geldiğinde daha ayrıntılı açıklamalarımı yapacağım. Bunu şu an bir başlangıç olarak yayınlıyorum. Teşekkür ederim. Hepinize sağ olun, var olun.